Cümleten selamünaleyküm değerli can dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah çok çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız Allah'ıma bin şükür olsun. Gayet iyiyim. Mutfaktayım. Şu anda balık yıkıyorum, hamsi. Normalde yemeği çok seviyorum ama onun dışında hiçbir şeyini sevmiyorum. <laughs> Bu mutfağa girdiği gün arkadaşlar acayip e, domestosu kullana kullana midem bulanıyor. Çünkü bunun kokusundan hoşlanmıyorum. Rabbimin verdiği nimet ama kokusu güzel değil. Bir de e, bizim bu taraflara gelene kadar büyük ihtimalle bayatlıyordu. Kokusu daha değişik. Karadeniz tarafında yaşayanlar varsa bana bir yorum yapsın. Bunu taze taze yemek, çıkıma çıkım e, denizden çıktığı anda yemek nasıl bir duygu bana yazsınlar. Gerçekten çok merak ediyorum. O zaman da böyle kokuyor mu bilmiyorum. Karadeniz bölgemizde yaşayan varsa hamsi balıklarıyla iç içe olan bana bir yorumda belirtirse gerçekten çok mutlu olacağım. Şöyle balıklarımı yıkadım iki üç kez. Ee, bunu kayınvalidem tuzlamış ama ben şimdi biraz daha tuzlayacağım. Çünkü iki üç kere yıkadığım için tuzu tamamen bitti. Şöyle şuradan bir tuz alacağım. Sizin mutfak dolaplarınızda böyle mi can dostlar? Arka taraftan bir şey almak için her şeyi çıkartıyor musunuz? Sadece şu unu alabilmek için arkasından görüyorsunuz. Ay önünden bir sürü e, eşya çıkarttım. Mecburen artık. Şöyle tuzladım. Bir güzel de karıştırdım. Şöyle bir tane tabağımın içine de can dostlar e, un koydum. Şu elimi yıkayacağım. Tek elim balık koksun. İkisi de kokmasın. Şu yazmamı da şöyle yapayım. Ee, bana da bir sürü mesaj geliyor. Bugün Ömer'ime yedi aylık çekimi yaptım. yedi ay on günlük oldu Ömer'im. Bugün Allah'ıma hamdolsun. yedi aydır evladım kucağımda. Allah'ım herkeslere nasip etsin. Kurban oldum Allah'ım. Evlat sahibi olmak isteyen tüm bacılarıma, kardeşlerime inşallah Rabbim nasip etsin. Geçenlerde bir izleyicim yazmış. Ee, evlat sahibi olmayı çok istiyorum. Ne olur benim için de dua edin diye. Rabbim isteyen herkeslere versin can dostlarım. Gerçekten e, evlat başka bir hazine. İnşallah Rabbim herkeslere nasip etsin ki hayırlısını versin. Hayırlı evlat da en önemlisi bence. Allah'ım herkeslere hayırlı evlatlar nasip eylesin. Gerçekten her duamın başı bu. İnşallah Rabbim bol bol evlat nasip etsin evlat isteyenlere. Böyle hamsilerimi bir tane yağlı kağıt serdim tepsime. Ee, onun içinde pişireceğim. Üzerine birazcık sıvı yağ gezdireceğim. Limon dilimleyeceğim. Ondan sonra fırına vereceğim. Buraya da bir tane tenceremin içine yumuşatıcıyı dolduracağım. Bir güzel mutfakta kaynatacağım onu. Ee, o da kokuyu alıyor tamamen. Çok güzel oluyor.
Benim tek bir sıkıntım var bu balık yönde. E, tepsiye dizerken asla sığdıramıyorum. Aslında güzel diziyorum ama niye olmuyor bilmiyorum. Bugün enerjik bir gün, güzel bir gün. Ee, eşimgil hala açık besiyle uğraşıyorlar. Ben de bir evleri temizledim. Bir dışarıları süpürdüm. Yaprakları Yükselim'le beraber e, biraz oyun oynadık. Ondan sonra Ömer'im uyandı. Onun yanına gittim. Onun için resimler çektim. Ana balığı da düşürdüm. Geri kabının içine düştü. E, resimlerimiz de çok güzel oldu. İnşallah bu videoma böyle ara ara kesitlerden bir iki tane koyacağım. Video halinde çekmedim çünkü kendi odamda çektim. E, yatak odamda çektiğim için video çekmek istemedim. O yüzden can dostlarım, normal resimlerden bir iki tane sizlere paylaşırım. Çok güzel oldu. Bu seferki konseptimize bayılacaksınız. Ben e, artık her konsepte şey yapmayı düşünüyorum. Bir tane mesleği tanıtmak gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Mesela e, şimdiki yaptığım müzisyenlikle alakalı eşimin tüm malzemelerinden çaldık, kullandık. <laughs> Güzel bir e, düğün şeyi yaptık, sezonu yaptık. Şeysi, resim olarak. Çok güzel oldu bence. Ben beğendim. E, bir dahakine de berberliği yapmayı çok istiyorum. Böyle tıraş makinesidir, işte saç tarağıdır, maskedir, öyle şeyleri etrafına dizip de bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Böyle de planlarımı hemen de söylerim. <laughs> İnşallah e, bir dahaki ayımızda Rabbim nasip ederse öyle yapmayı düşünüyorum. sekiz aylığımızda. Ömer'im tam yedi ay on günlük. Ben biraz geç kaldım, on gün kadar. Az kalmıştı aslında sekiz aylık olmasına ama yine de bu ayda boş geçirmek istemedim ki inanın fırsatım olmadı. Ee, yeri geliyor video atmaya bile fırsatım olmuyor. Açık besiyle uğraştık. Elektrik olmuyor. Hasan şey çekiyorlar elektrik, o yüzden. Ondan sonra öyle işte. Bu arada balık unu, mısır unuyla yapmıyorum. Belki yazanlarınız olacak mısır unuyla daha güzel olur diye. Biz, biz bunu normal unla daha çok seviyoruz. Mısır unum da var dolabımda ama sevmediğimiz için yapmayacağım. Bir kere öyle yapmıştım, hiç hoşlanmamışlardı. Bir daha da tercih etmedik. Şimdi unluyorum. Şöyle. Evet. Ben bunu unlaya durayım can dostlarım. Videomun devamında Ömer'in resimlerini görmek istiyorsanız videomun devamında izleyin. Şeker oğlumu görün. Teyzelerin, teyzelerine attım resimlerden. Ee, ondan sonra WhatsApp durumuma koydum. Çok güzel oldu resimlerimiz. Şöyle. Sizlere şöyle birazcık göstereyim dizdiğim kadarıyla.
Diziyorum can dostlar. O zaman ben devam edeyim. Videomun devamında inşallah görüşürüz. Evet can dostlarım, şöyle balıklarımızı dizdim. Artanlarda şu e, kuyrukların olduğu boş yerler vardı. Oralara ekledim. Üzerine de limonlarımı dilimledim. Gördüğünüz gibi şimdi bu fırına girmeye hazır. Üzerine birazcık sıvı yağ gezdirdim. Ee, üzeri biraz daha iyi kızarsın diye. Şimdi ben bunu fırınımıza bir göndereyim, pişsin. Ondan sonra yiyelim. Çorbamızda dünden e, olan bir ezogelin çorbamız var. Bunun yanında bir de lahanamız var ama bugün yapmayız büyük ihtimalle lahanayı. Çünkü ikisi beraber oldu mu yenmiyor. O zaman videomun devamında görüşürüz. Evet can dostlar, bakalım nasıl olmuş. Şöyle. Tamam. Kameramız buğulandı. Şöyle. Görüyorsunuz. Biraz daha kızarmasını bekliyorum. Biz böyle sevmeyiz çünkü. Böyle kıtır kıtır olunca seviyoruz. O yüzden azıcık daha kızarmasını bekliyorum. Şimdi salata yapacağım. Evet can dostlar. Bizim balıklar, balıklar pişti. Şimdi ahıra geldik. Eşimle inek sağacağız. Evet.
Altını temizledim, iyi oluyor.
Evet. Keşke şu kapıyı açsan da yüz yüze konuşsak.
Şimdi alttan temizledim çünkü sen.
<laughs> Merhaba Hasan Otuk.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Burası. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Otuk çiftliğimize.
Hoş buldum.
Yükseller Tarım ve Hayvancılık burası. Evet değerli dostlar, iki üç gündür ben sayıyordum normalde buraya geçeli. Cansu ben yarın düğüne gideceğim için şimdi alıştıracak.
Kocamı giydim.
Zincirini aldı şöyle.
Zinciri de aldım.
E bu tarafa al da gel bakalım Cansu.
Alışmak istiyorum arkadaşlar. Her zaman da e, eşim yapamayacağı için bu işi benim de girmem gerekiyor.
Ben düğünde falan olacağım için arkadaşlar. Burada olduğunda beraber zaten yapacağız. Sıkıntı yok. Yardım edecek Cansu bana.
Ha, siz burada delik mi açtınız?
He.
Ben de şu tarafa yapmaya çalışıyorsunuz sanıyorum.
Yo yo orada o tarafa şey koyduk baksana, kilit geçmesin o tarafa diye. Şimdi Akkazı Cansu ben normalde her tarafta sayıyorum ama ben ineklerin içine girmeyeyim, sadece bu başta sayayım diyor.
Ha, kafamız karışıyor.
Aslında o bir yanlış bir şey.
Ben sarı kızı buraya bağlamak istiyorum.
Çünkü sarı kızı bugün hadi bağladın, yarın öbürü de buzacak, öbürü de dirken o sıkıntı yani girecek, içinde olacak.
Değil mi? O zaman kafama göre mi yapayım?
Ama sen kafana göre tak gel bakalım, bir şey kaşır gibi yap, tak boynu.
Hadi benden korkarsa zincir görünce.
Yanına var sen korkmaz o. Tak gel, ben bugün nasıl bağladım hepsini.
Biz normalde bundan pek uzlaşamıyor. Aman kızım ha.
Gel kızım de.
Görüyor musun? Hiç normalde.
Sen var yanına, sen de zaten korkak arıyorsun. Ha var yanına.
Gel kızım, gel kızım, gel.
Geç geç öbür tarafa geç.
Gel kızım gel. Ay ay beni götürecek Hasan.
Ha tamam tak.
Ben böyle şeylerden korkarım vallahi.
Bir şey yapmaz ki, boynuz yok bir şey yok. Ben bugünkünü görsem ben onlar ikisini de taktım yularlarına şeylerini. Ay kızım, can kızım.
Korkuyorum ya ki.
Tak gel ya korkma.
Ben mi korkuyorum?
O zaman şurayı saman verecek.
Tamam verin. Bura gelecek takım.
Buradayken takacağım o zaman.
Tamam hadi öyle yapalım. Ben her türlü bakarım.
Hadi bak.
Evet değerli dostlar, süt yemini verdik şöyle. Normal saman verdik. Arpa ezmesi, mısır sılacı, pancar kuspesi.
Yemişi tamam. Sıra sağım işinde.
Çikolatalarda da. Altını temizledim, geri batırmışlar oraya. Şimdi Cansu biciğini güzelce yıkadı şu hamam tasını. Bicikleri iyi oldu. Süt yemini buna da en çok buna verdim. Şuna daha vermedim onu çünkü daha günü çok.
En çok buna verdiğin her harekette de belli oluyor.
Ee, öbürlerine şunları da az az veriyorum. Artık bunların da damarları açılması da lazım. Çünkü bunların da günü azalıyor. Orada şey taş vardı. Taşa vur istersen.
Yo oldu. Azıcık yapıştı ucu.
Hadi bakalım. O yanındakine tak, yanındakine tak şunu.
Uzak gibi sanki ya. Değil mi?
Ha. Bu taraftayı da çekmiş. Baksana kafasını o tarafa çekmiş.
Ben yıkarken çektim.
Bu ak kız içeri alıştı arkadaşlar. Burada tam daha alışmadı.
Temiz olsun. Demek ki bura bayağı yüksek bakın. Ha, demek ki neymiş burası yüksekmiş. <laughs>
Ee,
Ha, Bismillahirrahmanirrahim.
Cansu burada ilk sağacak. İçeride sağıyordu kendi.
Yok doğru gelmiyor çok şükür. Başta birazcık tedirginlik yaşadım.
Ya şeysi yok da başta Cansu bağlarken bağlayamadı. Daha alışacak.
O da şundan, o benden korkuyor, ben ondan korkuyorum.
He, biraz bu da şey, bu korkak.
O yüzden o da tedirgin.
Öbürleri bunun kadar da şu yeni gelenleri ben bugün tuttum. İstediğin gibi duruyorlar. İkisini de halkalarını taktım şeylerini, boynunda şeylerini, yularlarını.
Bismillah.
Tepesini açtım şu ağzındaki.
Aç ya.
Açalım tamam.
İki gündür üç gündür sağım yok diye unutmadık ya. <laughs>
Olabilir belki de.
Ama ben bu demirini sevmedim.
Öbürü biraz daha arkaya doğru gidiyordu. Farklıydı.
Havası düşmedi.
Tamam mı?
Tamam.
Şey demiri söküver istersen artık. Aşağıdan havaya doğru kaldır bakalım ikisini bir. Aşağıda kaldır, üstü de. Hadi. Öne doğru çekeceksin. Kaldırdın mı öne doğru şey yap. Ha öyle. Hadi. Tam kaldır. Düşürüyorum bak yine.
Çekemiyorum.
Ha.
Gücüm can kurtaranım çıkarttı arkadaşlar.
Ya. Evet arkadaşlar hemen geçtim de bu öbür demir biraz daha şöyle yaslığına, bu biraz daha şurada.
Gücüm yetmedi. Oh, yordu beni o.
Aslında bunu da takması öyle uzaktan takabiliyorum mesela şöyle.
Zor mu takması?
Tepik atan ineklere bu iyi olur aslında. Bizimki tepik atmıyor normalde.
Biz diğerine devam mı etsek acaba?
Ya bunu baştan ona takar olmazsa şunlara.
Aynen ağızlarını ona takalım. Babam bantlamışmış.
Ben bakmadım bunu, ben yaptım. Onu ağzı açırdım.
Ha.
Ben bakmadım. Bunu ona takalım, ondan sayalım biz.
Aynen sıkıntı yaşarsak bunu kullanırız.
Ya bunu da başka bir ineklere lazım olsa yaparım.
Benim üstüm başım var ya. Bu inek mahvetti. Her yerime sıçramış. Şişleri.
Ayağım Benim olsa.
Hasan o demirleri oraya asmış arkadaşlar.
Bak nasıl görüyor musun arkadaşlar?
Ben de diyorum ki Hasan buraya C harfini yazmış diyorum. Kameradan bakıyor.
Şöyle
O daha dar biliyor musun?
aynı
Aynı mı?
Bu aslında ondan geniş de bunun altı biraz daha.
Aman türlü türlü icat çıkarıyorsunuz. Ben bunu gücünü takıyorum, bir de onu çıkardınız.
Neyse bu dursun bari ya bir
<laughs> Dursun.
Evet.
Dur canım. Ona dokunulmaz. Bununla da temizledim. Şu suyu dışarı serpiverim. Burayı ıslatmasınlar.
Bak nereye takılır bunlar? Oradan takmazlar.
Geliyorum. Suyu döktüm. Takılırlar mı ki öyle? O çalışırken gelirler mi?
Giremezler.
Evet can dostlar. İnek sağım işi bitti. Şöyle makinamızın malzemelerini yıkadım.
Bunlar arkadaşlar yavaş yavaş düzene sokulacak.
Ters çevirdim.
Daha burada benim elektrik kaplar falan var. Bunları eve götüreceğim malzemeler var.
Bunlar daha gidecek. Şu, şu kapını örecek burada.
Bu kapıda şu şey var ya.
Heh.
Eski ahırımız var. Buradan kapı açılacak he.
Ha ora mı olacak? Ha.
Buzağlara muzalara buradan geçilebilecek.
İyi o zaman.
Öyle bir sistem yapmayı düşünüyoruz. Buralar süpürüyoruz arkadaşlar.
Burayı da süpürüm, ayağımızın altı.
Arkadaşlar çikolatayı da vallahi nasıl tatlı yiyorlar çikolatayı, bak hele. Yiyimden çok çikolata yiyor.
Sen de canım çikolata Hasan.
Benim videomda çekmiştim arkadaşlar bu çikolatayı, oradan görebilirsiniz ilk verdiğimde.
Sen de mi can çikolata istiyor yoksa? Onların çikolatasına diyorum ki ne bu?
Çikolatayı ben de severim de pek şey yapmıyorum bu aralar ya. Arkadaşlar böyle sabaha kadar istedikleri kadar yiyorlar. Bol bol veriyor şöyle. Sabah da yine aynı şekilde çok veriyor. Akşama kadar da onu yiyorlar.
Bir tane şey gittiydik kurban almak için bir sene. Ee, böyle inekleri vardı adamın. Adam böyle önüne yemi samanı sermiş. Hayvanlar cazım demiyor. Ana dedim. Nasıl abi şey vardı, e, bir tane kadın vardı. Abla bunlar niye hiç yemiyordum? O da biz de önüne çok dökerik, akşama kadar canlar isterse yerler dedi. Ben de inek yönde durutmaz diye düşünüyordum. El sağmış duruyor yeri gelincek. Hep yiyemiyorlar.
Koyun gibi değil arkadaşlar. Koyuna biz kışın ne kadar versen sabah öğlen akşam hep bitiriyorlar.
He koyun öyleydi ya, bunlar niye yemiyor?
Koyun bir de çatlayan kadar çatlar yani şey yapınca çatlar öyle, bunlarda ama öyle bir şey var. Doyduktan sonra ya çatlar, arpa ezmesini mesela sırf bir arpa mesela çatlatır bunu ama bu şeyde gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarda temizleniyor.
Bunlar çatlama imkanı yok mu Hasan? Değil mi? Çok olursa.
Burası illaki geçtiğimiz için batacak arkadaşlar burası.
Olsun, süpürmez kuzey beton ya.
Kalkışmayın durun. Oo arkadaşlar. Bak bak bak.
Sarı kız var ya, mazlum gibi duruyordu içeride, arsızmış.
Bunlara şey diyor işte. Bu nasıl biliyor musun?
Hasan ben var ya süpürgemede ip olacak bak.
Bun...
Bu da öyle asılacak.
Al sonra da bağla sonra.
Şey asıyor.
Buraya arkadaşlar şöyle aldığımız malzemeler şöyle.
<laughs> Bu benim devlet malı.
Şunları aldım, tokalar, bunlar lazım olur diye. Testere var. Burada til, dirkene, tel. Hepsinden.
Ayağı altından gitsin.
He. Buraları düzenliyoruz. Düzene sokacağız.
O zaman evet, bugünkü videom böyle olsun Has Hocam.
Evet.
Güzel bir kapanış da senden gelsin.
Arkadaşlar bol bol like atın. Abone değilseniz abone olun. Bizim hayatımız böyle geçiyor. Bu yaşam muhteşem. Anlatılmaz, yaşanır. Hani biz kendimiz seçtik bu hayatı. Çünkü sevdiğimiz için. Koyun da olsun, inek de olsun.
Sonunda hayatı kendimize
Bizde hayvancılık aşkı var arkadaşlar.
Evet.
Benim vallahi acayip hoşuma gidiyor. Elektriğini çektim buranın, suyunu çektik nail işlemlerini, ondan sonra duvarını yaptık, demirini yaptık. Her şey güzeldi. Şimdi de sefasını sürecek inşallah. Buraya oturacağız, izleyeceğiz.
Bir tane izleyicimiz de yazmış ya, eminim ki o hayvanlar sizin merhametinizden daha güzel olacak diye.
Evet.
Hayvanlara şefkatimiz, merhametimiz tabii ki de sonsuz.
Yani.
Koyunlara da öyleydi, ineklere de öyle. <laughs>
Vallahi arkadaşlar seviyoruz bu yaşamı. Bundan sonra da inşallah buraya bir sandalyemi koyacağım. Bir de kettle yapacağım, buraya koyacağım. Kahvemi, çayımı burada içeceğim. Bunları izleyeceğim. Benim en çok.
İşte şimdi yapsam içerdik. Ama evde misafir var.
Değil mi? Kalan başka zaman. Ablamgil falan var evde.
Yarın yapalım. Hava soğumadan yapalım bunu biz.
O zaman biz eve doğru geçelim. Bugünlük de video böyle olsun. Hadi bakalım dostlar, görüşmek dileğiyle inşallah. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Hayırlı akşamlar can dostlar. Görüşürüz.